Arkadaşlar merhaba. Bu bölümde beş bin yüz seksen sekiz sayılı kanun beşinci maddesinin ek fıkrasından bahsedeceğim arkadaşlar. Özel güvenlik birimleri veya özel güvenlik şirketlerinin şubelerinde veya on beş kişi ve üzerinde özel güvenlik görevlisi istihdam edilen yerlerde en az bir güvenlik sorumlusu belirlenir diyor arkadaşlar mevzuatta. Daha sonra güvenlik sorumlularında onuncu maddede belirtilen şartlara ilave olarak en az ön lisans mezunu olma şartı aranır diyor. Bu konuda sizlerden de soru geliyor arkadaşlar yoğun olarak. Bu konuda şöyle diyebilirim. Bir birimde eğer, yani operasyon biriminde ya da projede diyebiliriz, en az on beş kişi veya üzerinde güvenlik görevlisi çalıştırılıyorsa herhangi bir ön lisans mezunu güvenlik sorumlusu belirleniyor arkadaşlar. Bu ya da dışarıdan alım yapılıyor ya da mevcutta varsa onlardan belirleniyor. Güvenlik sorumlusu en az ön lisans mezunu olması gerekiyor. Dediğimiz gibi herhangi bir program mecburiyeti yok. Özel güvenlik ve koruma programları tercih ediliyor gene öncelikli olarak. Daha sonra kıdem şartı aranıyor arkadaşlar. Daha sonra bunların üzerindeki yöneticilerde güvenlik amiri olsun, müdürü olsun, şube şefi ya da operasyon şefi gibi konumlarda çalışanlarda arkadaşlar proje bazlı, yani güvenlik şefi olur, güvenlik amiri ya da güvenlik müdürü en az ön lisans mezunu olma şartı aranır bu gibi pozisyonlarda. Şeylerde, idari kadroda ise şey operasyon şeflerinde ön lisans mezunu, operasyon müdürlerinde lisans mezunu olma şartı, aynı şekilde bölge müdürlerinde de lisans mezunu olma şartı aranıyor arkadaşlar. Şöyle diyebilirim, yüksek lisans mezunları lisans mezunlarına bakarak daha avantajlıdır şey eğitim açısından. Lisans mezunları ön lisans mezunlara bakarak daha avantajlıdır terfi açısından. Şöyle, herhangi bir ön lisans programı ile özel güvenlik koruma programı ön lisans mezunu ise daha avantajlıdır herhangi bir ön lisans programına bakarak arkadaşlar. Bu şekilde şey yapabilirim. Bu konuda sorular geliyordu arkadaşlar. Anlatacaklarım bu kadar. Teşekkürler.